Sevgili hastalarım, danışanlarım, beni tanıyanlar boynumdaki gevşeme ve sarkma ile ilgili ne kadar hassas olduğumu biliyor. Ee, ne kadar çok işlem yaptığımı, her basamaktan işlemi yaptığımı, denediğimi biliyor. Ama yine de istediğim maksimum sonuca erişemedim. Şimdi bunun için Başar Kaya Klinik'teyim ve FaceTite yaptıracağım kendi boynuma ve de nazolabiyallerime. Sonucu beraber değerlendireceğiz ve belki siz de bu işlemi denemek isteyeceksiniz.
Herkese merhaba, günaydın. Bugün çok değerli bir hastamız var. Benim asistanlıktan beraber eğitim aldığım e, plastik cerrahi uzmanı ben gibi Doktor Tuğba Hilal Güçlü. Tabii ki klinikteki teknolojilerin e, en önemlilerinden bir tanesi ameliyatsız yüzle ilgili sarkmaların ve gevşekliklerin tedavi edilmesinde kullandığımız, yeni aldığımız bu BodyTite teknolojisi hem ameliyatlarda hem de ameliyatsız yüzün sıkılaştırılmasında ya da ameliyatlarla bile çözemediğimiz bazı alanlardaki sorunların çözülmesinde bize büyük avantajlar sağlıyor. Bugün kendisinin çene hattına, gıdı bölgesine, çözümünün çok zor olduğu nazolabial fold bölgesinin tedavisinde kendisine bugün FaceTite yapacağız. Uygulama gördüğünüz gibi klinik şartlarında lokal anestezi altında yapılacak. Şimdi ben kendisine uyuşturma işlemlerini başlıyor olacağım. Sizle işlemi paylaşıyor olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.